Ya havle ve la kuvvete billahil azim. Deli olacağım arkadaş yahu.
Gel, hoş geldin. Akıllı olduğun da şüpheli ama nereden geliyorsun acaba, gene nereleri şenlikledin böyle nefes nefese kalmışsın.
Hele şöyle kenara çekil. Biraz oturum hele, zaten moralim bozuk. Of.
Niye, ne oldu ki ne? Hiç moralin düzgün olduğunu da görmedik zaten.
Hiç sorma yahu. Dün doktora gittim ya ayağımın altı ağrıyor deyin. Tahlil mahlil yaptılar. Bugün bana mesaj geldi, koronasın deyin lan.
Ne? Aman! Masken falan nerede lan madem koronasın? Bize de bulaştıracaksın lan. Kalk lan, Allah cezanı vermeye seni.
Lan ne bağırıyorsun sen lan? Bir ayağımın altı ağrıyor deyin hemen korona mı oldum? Zaten hastahaneye ne için gitsen hemen derler ki sen koronasın. Şükür benim hiçbir şeyim yok. Sağlığım, sıhhatim yerinde.
Hiç inanmam ben. Devletin doktorları tahlilleri yalan mı söyler? Ağzının tadı gidiyormuş önce. Madem ben korona değilim don, yum lan gözünü. Ağzına bazı kaşık kaşık bir şeyler vereceğim. Eğer tadını bilemezsen demek ki koronasın kütük Ali. Öbür odaya kilitleyeceğim sen seni. on beş gün hiç çıkmayacaksın. Kabul mü?
Tamam lan, kabul. Git getir bakım.
Geliyorum bak. Yum gözünü. Ağzını aç.
Tamam, yumdum, ver.
Heh, söyle bakayım ney bu?
Önlüğün körü ney? Eşkili yani.
Hmm, tamam bunu bildin. Başka bir şey getireceğim şimdi, dur.
Ey baba, birinci sınıfı geçtik desene. Git getir bakalım şimdi ne getireceksin.
Aç lan ağzını. Yum gözünü. Bunu bilebilecek bakın.
Aha yumdum, ver bakalım.
Bu ne? Söyle bakın.
Anayın dini ney? Kölük aşı. Tuzu da fazla olmuş biraz.
Bilerek tuzunu biraz fazla attım, hele tadını alacağım mı deyin. Tamam lan. Son bir defa bir şey getireceğim, onu bileceksin bakın.
Git getir bakalım. Bu son ama. Başın ağrısa hastahaneye gitsen derler ki sen koronasın. Benim ayağımın altı ağrıyor lan. Hemen dediler ki sen koronasın. Bu nasıl iş lan?
Allah Allah. Hele şu kastelin suyundan götürüp şuna bilcim bakın. Yum lan gözünü. Aç ağzını.
Yumdum, tamam ver.
Bu ne? Söyle bakın.
E kuzulu kurt ney? Su. Hem de Kurdağı Kastelli'nin suyu.
Ee, aman! Hakikaten senden korkulurmuş yorum. Hangi kastelin suyu olduğunu biliyorsun lan? Hakikaten korona morona değil misin? Nesin sen?
E değilim tabi. Söylüyorum söylüyorum sana inanmıyorum ben ya. Bir şeyler dönür ama başımızda. Allah hayre döndüre bakalım. Kapı çalıyor, hele git bak bakalım kimmiş.
Aman! Ne oldu lan Ahmet? Geçmiş olsun. Hiç sorma anne ya. Motordan düştüm, hastahaneden geliyorum.
Gel Ahmet. Ne oldu, geçmiş olsun abi lan, koluna ne oldu?
Sağ olasın abi. Hem dediler kolun kırılmış. Hem dediler eve git. on dört gün karantinada kalacaksın, çıkmayacaksın dediler. Korona olmuşsun dediler. Nasıl bir iş, ben bu işten bir şey anlamadım. Hiçbir şeyim de yok.
Kara bulutları kaldır aradan, vay aman.